Dertlilerin dermanı, medet senden medet hay.
سمع الله لمن حمده. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Bu anlamda bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yine Haliliye Belediye'mizin
Bugün gerçekten hepimizi manevi açıdan doyuran muhteşem bir gece oldu. Hem Mehmet Kemiksiz Hocam ve ekibiyle dört yıldır Şanlıurfa'mızda kılınan Enderun usulü teravihi kılmayı Rabbim bizlere nasip etti. Öncelikle Yüce Allah'a hamd ediyorum, şükrediyorum. Böylesi güzel hafızlarımızı ve tasavvuf musikisi sanatçılarımızı tanıma fırsatı bulduk.
Bu akşamı yaşatan ve Ramazan'ın manevi iklimini iliklerimize kadar hissettiren bütün saz ve söz üstadlarını şükranla anıyorum burada ve tekrar sizlere saygılarımı sunuyorum.
Şu anda Enderun Teravihi Osmanlı geleneğinden gelen her kıyam sonrası selam verildikten sonra her kıyama kalkmazdan önce ilahilerin okunduğu bir Enderun Teravihi. Bu Osmanlı'da bir gelenekti. Şanlıurfa'da da Haliliye'de de Mevlana Külliyesi'nin içerisindeyiz. Hınca hınç şu anda burası dolu, vatandaşlarımızın göstermiş olduğu ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz. Onun da akabinde yine Haliliye Belediyesi ile Şanlıurfa Mevlana Külliyesi korosuyla burada bir tasavvuf korosu Tasavvuf konseri icra edilecek. Çok kıymetli İbrahim Halil Altıngöz ve Mehmet Kemiksiz hocamızın ve yine onun hanendeleriyle, sazendeleriyle beraber burada vatandaşlarımızın yoğun olarak katıldığı da bir ilahi konserinde vatandaşlarımıza arzımızı yapmış olacağız.
Derdin mi var? Garip garip ötme bülbül, savcı canandan.